Arkadaşlar merhaba, Dizimix kanalına hoş geldiniz. Bugün eee, dün dikkatimi çeken bir konuyu işleyeceğim videomda. Kanal yedinin günlük dizisi Kan Çiçekleri'nin başrol oyuncuları Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş. Eee, sosyal medya üzerinden kendilerine yapılan linç girişimleri, hakaretler, eee, çok affedersiniz küfürler, eee, bunlara yönelik eee, kendileri bir önlem almışlar ki bu çok hoşuma gitti. Çok da yerinde bir karar olarak buluyorum. İkisi de eee, sektör içinde eee, çiçeği burnundaki sanatçı, iki yetenekli sanatçı. Eee, kendi istekleri, kendi kariyer planlamaları doğrultusunda bir projenin içinde yer aldılar ve ileri doğru e, emin adımlarla ilerliyorlar. Eee, İkisinin e, partner uyumu da çok güzel. E, ben e, takip ettim. E, maalesef ki söylüyorum, çok geç fark ettim ben. E, hani imkan olsaydı çok öncelerden takip edebilseydim Barış Baktaş ve e, Yağmur Yüksel'i. E, bu kararda ben kesinlikle e, destekliyorum ikisini de. Onlar işlerini yapıyorlar. E, bu sektörün içerisinde, bir proje içerisinde işlerini yapıyorlar. İşlerini yapmaya çalışıyorlar. E, ikisi de yetenekli. E, Barış Baktaş evli, işte Yağmur Yüksel bekar, işte ikisini yakıştırmayın, ikisi bilmem ne falan. E, anlaşılmaz bir şey var. E, bilgi savaşı, bilgi de demeyeceğim, affedersiniz. E, yorum ve fikirleşme savaşı var. E, bizler neden e, iki insanı bir proje içerisinde, içerisinde partner olarak göremiyoruz da neden bazı noktalarda belli yakıştırmalara götürüyoruz? Bunu da anlamış değilim. İkisi de işini yapıyor. Yine söylüyorum. İkisi de çok temiz insan. İkisi de çok karakterli insan. İkisi de çok sempatik ve sevimli. Auraları çok yüksek. Enerjileri mükemmel. Ee, ne olursa olsun e, bu tarz insanlar, kendi işlerini yapmaya çalışan insanlar birkaç kendini bilmezin egosuna sponsor olamazlar. İstediğiniz insana istediğiniz yerde hakaret edip küfür edemezsiniz. Bu ülkenin, bu ülkede hak var, hukuk var, adalet var. Belli bir noktaya kadar bu insanlar sabretmişler ama demek ki yeter demişler. Onlar da yeter artık demişler ki son derecede haklı demişler. Ee, Yağmur Yüksel, Barış Baktaş e, bu ülke sektörü için yeni iki tane, yine söylüyorum, çiçeği burnundaki sanatçı. Allah yollarını bahtlarını açık etsin. Ben de oyuncu ve partner olarak onları birbirine çok yakıştırdım. Altını çiziyorum, partner olarak çok yakıştırdım. Ee, sosyal hayatlar olsun, sanat hayatları olsun. İnşallah Allah yollarını açık eder. İnşallah umdukları gibi olur her şey. Ee, ve bu e, hukuksal anlamda e, kendilerine iftira eden, e, hakaret eden ve küfür edenlere de açtıkları bu hukuksal savaşı da destekliyorum. Arkalarındayım. Çok iyi yapmışlar. Helal olsun Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş diyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.